Gıt Gıdak Tavuk. Gıt Gıdak tavuğun canı çok sıkılıyordu. Birileriyle konuşmak için can atıyordu. Kümesin içinde tüneyip bir o yana bir bu yana bakındı. Ama çevrede tek bir kişi bile yoktu. Ev sahipleri de gezmeye gitmişlerdi. Evin kedisi Sarman kıvrılmış bir kenarda uyuyordu. Gıt Gıdak tavuk kendi kendine, "Bari Sarman'ı uyandırayım da iki söz edelim," dedi. Tüneyinden inip kanatlarını yere vurdu. "Gıt gıdak, gıt gıdak, Sarman kedi, uyumayı bırak." Sarman kedi tembel tembel esnedi. Sonra kuyruğunu öte yana çevirip, "Lütfen beni rahat bırak, seninle konuşacak halim yok gıt gıdak," diyerek yeniden uyumaya başladı. Gıt Gıdak tavuk bu kez komşu kümese gitti. Komşu kümesin tavuğu civcivleriyle oynuyordu. Bizim gıtgıdağa hiç yüz vermedi. Üstelik "Sen kendine bir iş bul oyalanacak, ne var böyle başıboş dolaşacak," diye de azarladı. Zavallı gıt gıdak tavuk ümitsiz ve üzgün, "Kimse benimle konuşmak istemiyor, bu gidişle kendime bir arkadaş bulamayacağım," diye ağlamaya başladı. O sırada yanından ibikli horoz geçiyordu. Gıt gıdak tavuğun söylediklerini duyup, "Tavuk kardeş, ağlama, eğlence var dere kenarında," dedi. Gıt gıdak tavuk dere kenarına koştu. Bir de ne görsün, kurbağalar, ördekler toplanmışlar, birlikte eğleniyorlardı. Gıt gıdak sevinçle bağırdı. "Beni de aranıza alın ne olur." Ördeklerle kurbağalar hep bir ağızdan söylendiler. "Sen bizim aramıza yakışmazsın. Niçin kümesinde oturmazsın?" Gıt gıdak tavuk zaten çok yorulmuştu. Kümesine dönmeye karar verdi. Tüneğine oturmak için sıçradı. O da ne? Yabancı bir tavuk onun yerinde oturuyordu. Evin küçük kızı İnci, "Bak Gıt Gıdak, sana getirdik yeni bir arkadaş," dedi. Gıt gıdak tavuk o kadar çok sevindi ki yeni tavukla hemen dost oldu. Bir daha yalnızlıktan hiç şikayet etmedi.